Omuz artroplasti seçenekleri e, kabaca baktığımızda e, bir parsiyel e, artroplasti seçeneğimiz var. Bir de total artroplasti. Total artroplasti de kabaca anatomik ve ters e, protez olarak e, ayırabiliyoruz. E, ama bunların daha detaylı baktığımızda hemiartroplastinin de birçok alt grupları var. E, stemli hemiartroplastiler, stemsiz e, hemiartroplastiler, e, resurfacing tarzında olan e, daha az kemiği e, çıkardığımız artroplastiler ve hatta lokal bölgesel olarak sadece patolojik e, bölgeyi değiştirdiğimiz, e, dizde de çok popüler olan, onun omuzdaki versiyonu olan artroplasti seçeneklerimiz e, mevcut. Totale baktığımız zaman tabii total biraz daha farklı. Burada glenoid tarafında da e, yeni bir komponentimiz var. Burada e, glenoid komponentlerin şekli keel'li ya da pegli olabiliyor. Metal bekli olabiliyor ya da glenoiddeki defektlerinize göre e, çok çeşitli e, alternatifleriniz e, olabiliyor. E, aynı zamanda tabii bunların e, modül, modülariteleri de önemli. Diğer bir e, seçeneğe baktığımızda ters omuz protezi. Esasında kabaca e, şeyi, mantığı, biyomekaniği, e, dizayn arasında farklılık göstermektedir ama ana e, teması aynı. E, burada da e, modülarite e, önem kazanıyor. E, burada e, lateralize implantlı glenoid komponentleriyle karşılaşabiliyorsunuz ya da tam e, alışılmışın dışında olan glenoid tarafının polietilen e, tipi olduğu protezlerle karşılaşabiliyorsunuz. Böyle seçenekler var. E, aynı zamanda reverse omuz protezlerinin de e, kısa stemleri ya da stemsiz reverse protezleri e, de mevcut. Yine glenosfer tarafına baktığımız zaman bunların e, konsantrik olanları, eksentrik olanları, offsetli olanları, e, lateralize e, olanları e, karşılaşıyoruz ve bunlar kullanma seçeneklerimiz arasında. E, diğer bir e, e, hasta popülasyonu kırıklar. Tabii kırıkların kırıklarda normal protezleri de kullanabiliyoruz ama e, burada tüberkülümlerin kaynaması ister anatomik, e, ister parsiyel protez yapın, ister reverse protez yapın önem teşkil ettiği için değişik dizaynlar da var. Burada iki ana temel e, konseptle karşılaşıyoruz. Bir tanesi e, daha düşük profilli e, ve e, greflemeye daha bol greflemeye izin veren tipleri varken daha metafizi dolduran e, ve tü-, greflemeyi çok e, önemsemeyen, greftin yerine metalle bunu e, telafi eden bir anlayış var. Bunların e, reverse tipleri de kırıklarda kullanılabilecek e, ters e, tipleri de mevcut. Şimdi niye bu kadar çok şey var? Esasında e, hasta grubu biraz e, e, yaş olarak da e, patoloji olarak da farklı. Mesela seksen dört yaşında bir inflamatuar artrit olan hastayla karşılaşabiliyorsunuz ya da yetmiş beş yaşında osteoartrit, altmış yaşında kronik posterior dislokasyonla e, gelebiliyor hasta, böyle bir hasta. elli beş yaşında anterior instabilite nedeniyle yirmi sene önce ameliyat olmuş ve hasta böyle karşınıza çıkabiliyor. E, kırk dört yaşında e, avasküler nekrozla karşılaşabiliyorsunuz. Yani hasta e, ve patoloji e, tipleri çok farklı oluyor. E, bu bizim e, kliniğimizin iki cerrahın e, daha doğrusu on sekiz ayda e, omuz protez sayıları. Burada e, üç tane parsiyel, e, stemli parsiyel var, dört tane stemsiz parsiyel, e, iki tane total yapmışız. E, ters omuz biraz daha fazla. Stemsizler yedi, e, stemler yirmi üç e, ve kırıklara da üç tane e, reverse artroplasti uygulamışız. Gördüğünüz gibi e, şeyler de kullandığınız implantlar da değişiyor. Şimdi önemli olan ne? Yaş. Tabii ki e, yaş önemli bir faktör. Patoloji önem kazanıyor. Tabii yaşla bağlantılı olarak kemik kalitesi e, etkileniyor. Manşet kalitesi de bundan etkileniyor. Patolojinin tipine göre yumuşak e, doku e, önem kazanıyor. E, ve glenoid e, defektleriyle de karşılaşıyorsunuz. E, e, glenoid osteoartritte karşınıza çıkan şeyler önemli ama burada önemli olan nokta posteriordaki glenoid aşınma osteoartritte. E, bunun e, Weish'ın sınıflamasına baktığımızda bir eksentrik, e, sentrik tip, A'lar sentrik. E, B'lerde e, posterior subluxasyon var. B birde, B ikide ise bikonkav e, glenoidle karşılaşıyorsunuz. C tipi de retrovert bir glenoid. Bunun e, tabi glenoidi de e, değiştirecekseniz e, önemi var. E, o, o açıdan posterior aşınma e, önem arz ediyor. Bu tabi e, rimerizasyonda düzeltebileceğiniz gibi buna yönelik e, e, polietilen olsun ya da metal yeni e, dizaynlarla, metallerle bunu e, düzeltmeniz gerekiyor. E, ya da e, grefleme yapmanız gerekebiliyor. Yine bu kesiye benzer kemiğinizi böyle ayarlayarak defektif tarafa daha fazla olacak şekilde e, biyolojik yöntemler e, seçilebiliyor. Ama tip B'lerde ters omuz protezi de E, özellikle Vahşi tarafından e, popülerize edilen bir yöntem. Tip C'de de retroversiyonu e, glenoid taraftan e, ya da humeral taraftan e, düzel-, düzeltmeniz gerekiyor. E, hemiartroplastiye baktığımızda kabaca teknik olarak kolay, e, kısa süreli, ucuz, e, anatomiye geçme ihtiyacı e, var ama gerekebiliyor ve e, hasta memnuniyeti total anatomiye göre daha az. Ee, ve yeni mezun olmuş yeni uzmanlar arasında da e, yapılan bir çalışmada en çok hemiartroplastinin tercih edildiği görülmüş. Hemiartroplastide sonucu etkileyen en önemli e, faktör e, aşınmanızın konsantrik ya da non konsantrik olması. Eğer konsantrikse hemiartroplastinin sonuçları daha başarılı. Total anatomik tabi teknik olarak daha zor, ameliyat süresi daha uzun, kanaması fazla. E, glenoid gevşeme riskini e, alıyorsunuz ve başarılı bir hemiartroplasti ile kıyaslandığında tabii ki daha pahalı bir yöntem. E, son yayınlardan bir tanesi e, total anatomik artroplastinin hemiye göre e, hasta memnuniyetinden daha e, baş, e, uy-, daha başarılı olduğunu gösteren bir meta analiz. E, tabii hemiden totale geçme ihtiyacınız oluyorsa modüler e, stemler, modüler protezler bu konuda size geniş bir e, hem implant seçeneği sağlıyor hem de daha kolaylık sağlıyor. Ameliyat süresinizi kısaltıyor. Yani sistemi değiştirmeden direkt totale e, hatta reverse'e kadar gidebileceğin seçenekler e, mevcut. Ters omuza baktığımızda da en sık manşet artropatisiyle, e, manşet artropatisinde ya da manşet artropatisiyle birlikte osteoartritlerde, biraz önce dediğim gibi eğer bir konkav glenoidiniz varsa tip B iki glenoidlerde ve kırıkta kullanılıyor. Ee, bunun da e, anatomik protezle yapılan karşılaştırmasında hasta grupları farklı ama e, sonuçlarının ve komplikasyon oranlarının benzer olduğunu gösteren yayınlar mevcut. Şimdi biraz hastalar üzerine hızlıca e, gidecek olursak, e, avasküler nekroz kırk yaşında bir hasta, e, M R görüntüsü böyle. Hastanın fonksiyonları esasında çok kötü değil. E, bu benim cerrahi uyguladığım bir hasta değil ama takip ettiğim, kalçalarına daha önce müdahale ettiğim bir hasta. Hastanın yüzü gülüyor, memnun. E, bunda herhangi bir operasyon yapmadık ama e, seçenekler olarak düşünürseniz bu seçenekler biraz önce de bahsettiğim gibi sadece def-, e, patolojinin olduğu bölgeyi değiştirenlerden, resurfacing tarzında ya da stemsiz parsiyel protezler, e, bu tip hastalarda, genç hastalarda, e, seçeneklerden, e, seçenekler arasında gözüküyor. Başka bir hasta daha yaşlı, e, patolojisi değişik, inflamatuar artrit, her iki omuzda, e, tutulumu var. E, bunun Gördüğünüz gibi yaygın e, dejeneratif bir süreci geçirmiş. E, glenoidine baktığınızda her iki glenoidde de e, ciddi bir erozyon var. E, solda özellikle bir e, aşınması, posterior aşınması mevcut. Burada seçeneklerimiz ne olabilir? E, glenoidi hiç e, göz önüne olmadan hastanın ağrısına yönelik direkt hemi bir seçeneğiniz olabilir. Ya da glenoidi e, kafı sağlam olan bu hastada bir totalle e, değiştirip, glenoidi değiştirip hastanın memnuniyetini artırmaya çalışabilirsiniz. Tabi burada glenoiddeki aşınmaya yönelik olarak e, ya e, grefleme yapmanız gerekiyor ya da bu tip seçeneklerinizin olması gerekiyor. Diğer bir seçenek de reverse gibi gözüküyor. E, tabi sadece patolojiye göre değil, hastanın yaşına ve komorbiditelerine de karar, göre karar vermek lazım. Bu hasta yaşlı, göğüs problemi olan, yani ameliyatı çok uzatmayacağınız, hastaya da mümkün olan en faydayı en kısa sürede sağlayacağınız bir e, grup, hasta grubu. O yüzden biz buna e, hemiartroplasti e, seçeneği yapmıştık. Hastanın son gönderdiği videolarında da çalışmıyordu, şu çalışıyor mu? Evet, eksternal e, rotasyonu fena değil, biraz sınırlı. İnternal rotasyonu sınırlı ama bu yaş grubunda çok fazla aktif olmayan hasta için tercih edilebilecek bir yöntem. Ee, diğer e, bir grup hasta e, mesela manşet, e, rotator manşet hastalığı nedeniyle e, böyle hafif de atrofisi olan ama e, tamir yaptığınız bir grup, altmış beş yaşında e, ve e, görüyorsunuz ki bir müddet sonra e, e, ankorlarınız tamamen kemikten ayrı olmuş. Burada e, seçeneğiniz, böyle bir hastada protez düşünürseniz e, ne olabilir? Yine biraz önceki gibi e, hemi e, parsiyel artroplasti bir seçenek ama tabii rotator kafın o haliyle bundan çok fazla bir fonksiyon be- beklemek mümkün değil. E, onun için rotator kafa e, fonksiyona ihtiyaç duymayacak. Reverse burada bir seçenek olabilir. Tabii bunun stemsiz tipleri de mevcut ama e, biz stemli bir reverse protez e, tercih etmişiz. E, şey olarak da bir tane vidayı, e, şeyi ankoru içeride <laughs> unutmuşuz. Hemşire hanım tam sayısını şey olacağım, benim de hatam ama yani çok bir patoloji hasta açısından oluşturmuyor. Ee, diğer bir, mesela bir hasta grubu daha genç, patolojisi biraz daha farklı, anterior çıkığı olan, ihmal edilmiş olan, uzun süredir böyle e, çıkıkla karşınıza çıkabiliyor. Böyle glenoidde e, defekt, e, aynı zamanda humerus başında büyük bir Hill-Sachs'ı olan e, lezyon. E, üç boyutusuna bakınca başta ciddi bir kaybı var. Anterior burada tam görünmüyor ama burada yine seçenekleriniz tabii e, genç olduğu için mümkün olduğu kadar e, korumak lazım. Hemi bir seçenek. Resurfacing tabii o kadar defektif başta böyle bir şey uygulamak çok maharet gerektirir. E, stemsiz kısa e, bir şey tercih edilebilir ya da e, instabilitesini var. Yani daha constraint bir reverse düşünülebilir mi? Tabii yaşı nedeniyle çok düşünülmemesi gereken bir şey. E, ama baktığınızda e, biz buna bir e, stemsiz pardon stemsiz hemiyle e, bir şey sağlamışız ama iki de burada bir e, Latarjet gibi bir vidası gözüküyor. Çünkü e, şöyle baktığımızda cidden anti, hem humerus başındaki defekt var, glenoidde de defekt var. Bunu bir e, Latarjet gibi e, glenoiddeki defekti kompanse edecek, böylece instabiliteyi önleyerek, önlemeye çalışarak bir yöntemle şey yapmışız. Fonksiyonları çok iyi değil ama hastanın ağrısı e, geçti. E, memnun da gözüküyor. Bu aşamada da daha fazla e, fonksiyon kazandıracak bir şey yapmak bu hasta için e, çok fazla olacak diye düşünmüş. E, diğer bir hasta grubu e, osteoartritle manşet e, osteoartriti var. Aynı zamanda da rotator manşette patolojisi olan, e, atrofisi olan bir hasta. Burada tabii şeydeki e, rotatörlerdeki, dış rotatörlerdeki atrofi çok fazla değil ama bu hastanın dış rotasyonu da kısıtlıydı. Ee, burada da yine biraz önceki bir hemi bir seçenek ama e, galiba en ideal seçenek reverse diye düşünmüşüz. Ee, bir ters omuz protezi yapmışız. Ee, hastanın fonksiyonel sonuçları. Ee, burada hastanın dış rotasyonu baştan da kısıtlıydı ama onu çok tolere edememişsiniz. Şurada dış rotasyonunun çok iyi olmadığı gözüküyor ee, sağda. Ya da bizim e, protezi uygularken e, humerus tarafında anteversiyon, retroversiyonu çok ayarlayamamış e, olabiliriz. Ondan e, kaynaklanıyor oluyor ama hastanın memnuniyeti iyi. Ee, yine başka bir hasta elli beş yaşında. Bu da bir operasyon hikayesinden bahsediyor. Anterior instabilite omzun çıktı diye yirmi sene kadar önce. Daha sonra implantları çıkarılmış bir insizyonu var. Daha değişik bir hasta grubu. Kafı e, sağlam gibi gözüküyor. E, şeye baktığımızda e, sentrik bir aşınması var ama hem glenoid hem şey tarafında. Fakat yaşı genç çok ve çok e, E, şey olmayan hakikaten sert sert bir omuz bu. E, ikincisi ağır iş yapıyor e, ve çalışması gerekiyor. Yani öyle bir şansı da yok. Burada yine hemi bir seçenek e, olabilir. E, stemsiz hemi bir seçenek olabilir. E, evet, biz stemsiz bir e, hemiartroplasti teş, e, tercih etmişiz. Diğer bir hasta grupları kırıklar, değil mi? Kırıklar ve hatta bunun sekelleri. altmış beş yaşında e, tip dört bir kırık nedeniyle e, fiksasyon uygulanmış, implantlar çıkarılmış. Şimdi humerus başında avasküler nekroz var ama glenoid e, e, iyi korunmuş gözüküyor. E, M R'ındaki görüntüsünde kaf böyle sağlam gibi ama e, şeyde bir atrofisi var. E, altmış beş yaşında nispeten genç sayılır. Hani buna reverse mi yapalım? Tomografileri, fonksiyonu da böyle. Rotasyonları kısıtlı. E, seçeneklerimiz biraz önce bahsettiğimiz gibi bunlar ama biz bunda e, hem artroplasti tercih etmiştik. Tabi burada önemli olan humerus'taki baştaki deformite nedeniyle ilk girişte e, stem, uzun stemli protez kullanıyorsanız sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Ama hani stemsiz kullanacak kadar da kaliteli bir başınız e, yoksa mecburen tabii böyle bir fissürünüz olursa da bir serklaj koymak zorunda kalıyorsunuz. E, fakat bu hastanın daha sonra bu da sert bir şeydi. Yani sekellerde hakikaten yumuşak doku dengesini sağlamak ve gevşetmeleri yapmak çok kolay değil. E, parsiyel protez tercih ettiğimiz ama e, bu hasta memnun değil çünkü rotator kafı e, yani hem iyi tercih ettik, çok iyi çalışmıyor. E, o zaman akla şey geliyor. Acaba bunda hani yaşı altmış beş bir reverse tercih etseydik daha memnun olur muydu? Ama sistemimiz e, modüler. E, sonuçta eğer belli müddet sonra hastayı tekrar modüler sistemle revize, revizyona geçmeniz mümkün. Yine genç bir hasta. Ee, yine glenoid tarafı nispeten korunmuş. Seçeneklerimiz total olabilir. Ee, hemi olabilir. Stemli ya da stemsiz. Biz e, hemiartroplasti stemsiz tercih etmişiz. Burada offset'in de e, doğru sağlandığı gözüküyor. E, tabii offsetli e, insertleriniz var, e, komponentleriniz. Bunları ayarlayarak başın kaplamasını e, en iyi şekilde olacak pozisyonda koyabiliyorsunuz. Bu önemli bir faktör. E, hastanın fonksiyonel sonuçları. E, seksen yaşında manşet artropatisi.
E, gördüğünüz gibi pseudoparalizisi var. Reverse gibi gözüküyor ama her şey yolunda gitmiyor. Evet, reverse yapmışız. Her şey güzel giderken e, instabilite ile karşılaşabiliyorsunuz. E, e, insert'ü büyüttünüz. E, fakat yine bir travması da var bu hastanın. Yine instabilite. E, o zaman e, daha constraint insertleriniz mevcut. E, onları kullanmanız gerekebiliyor. Bu hastada aynı zamanda enfeksiyon da vardı. E, dolayısıyla protez de e, constraint insert'ü olmayan bir protez e, tipiydi. Dolayısıyla protezi de değiştirmek zorunda kaldık ve çimentolu bir e, enfeksiyon tedavisiyle beraber reverse'e devam ettiğimiz hasta. yetmiş yaşında e, osteoartritli bir e, doktor hanım, gözcü. E, preop fonksiyonları böyle, dış rotasyonu kısıtlı. Hakikaten hayatından çok etkileyen, aktif de bir e, doktor hanım. Buradaki seçeneklerimiz de biraz önceki gibi e, glenoid tarafın riskini almayalım. Sadece hemiyle kurtulalım gibiden total ve e, reverse de seçenekler arasında yaşı nedeniyle. Ama biz burada bir total artroplasti e, tespit ettik. Tabii e, glenoidle erken dönemde de radyolüsensiler görülebiliyor ama her zaman gevşeme niyetine değil, postoperatif e, fonksiyonel sonuçları. E, yetmiş iki yaşında yine manşet artropatisi. Biraz da komplikasyonları gösterelim. Evet, buna yetmiş yaşındakine birine böyle stemsiz bir protez yapmışız ama e, bunda aynı zamanda bir de e, dış rotator defisitine bir tendon transferi de eklemiştik. E, o da yani osteoporotik bir kemikte böyle bir tercih çok iyi değil. E, bunda aynı zamanda enfeksiyon da e, oldu. Dolayısıyla şeyi çıkartma, e, protezi de çıkartma, kırıkla karşılaşıp protezi çıkartmak zorunda kaldığımız bir hasta grubu. Ona tabii revizyon protezi planlamak lazım. E, kırıklar, kırıklarda da evet parsiyel seçenek. Tüberkülin mayısları iyi e, restore edebiliyorsanız e, parsiyel protezlerin de sonuçları iyi ama yaşlılarda kötü. Reverse'da bir e, Ulunay Hocam detaylı anlatacak ciddi bir seçenek. Evet, çimentolu, e, biraz önce bahsettiğim glenoid tarafı polietilen olan e, notching olursa aşınmanın daha az görülür diye savundukları e, protez tipinden uygulamışız. E, hastanın birinci senesindeki fonksiyon sonucu bu ama e, iki, üçüncü senenin sonunda e, böyle bir kırıkla karşınıza çıkıyor. Tabii osteoporotik yaşlı hasta hemen sistemin distalinden e, kırık. Bunlarla uğraşmak hakikaten zor. Revizyon yapmışız ama revizyon burada tabii bizim de hatamız var. Kalın teknik bir nedenle dolayı revizyon da başarısız. Yani distali iyice kırmışız. Ee, evet, o zaman e, mutlak bunu kaynatmak için böyle plak, aynı zamanda E, grefle, strat greflerle ve kablolarla bir şeyle e, kaynamayı sağlayabiliyorsunuz ama fonksiyonları hakikaten kötü, daha kötü oluyor. altmış yaşında kronik posterior çıkıklı bir hasta görüyorsunuz. Baş nerede? Glenoid ama korunduğunu görüyorsunuz. E, fakat bunda rotator cuff'ın şeyi çok iyi değildi. Onu da söyleyelim. Yine seçeneklerimiz e, bunlar. E, biz bunda reverse'ü tercih ettik. E, yine ufak bir e, burada çimentosuz bir pozisyonu nedeniyle bir fissür olunca da korumak için bir serklaj yaptığımız bir hasta. Sonuç olarak çok çeşitli hasta gruplarıyla karşılaşıyoruz. Değişik tiplerde protez alternatifleri var ama e, şeylerde yumuşak doku dengesi ve modüler sistemler daha e, önem kazanıyor. Çünkü revizyonları hakikaten çok kolaylık sağlıyor. Sabrınız için teşekkür ederim.